Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine ben. Bugün de arkadaşlar kara hurma, yabani hurma yani Trabzon hurması aşılamak için kara hurma çekirdeklerini önce bir gün suda bekleteceğim. Yarın bunları ekeceğim arkadaşlar. Amacımız suyu iyice emmeleri, ihtiyacı olan suyu almaları. Bunlar da arkadaşlar suyun yüzünde kalan hiç olmuyor. Olmadı yani. Suyun yüzünde kalan fidan, suyun yüzünde kalan tohumlar boştur arkadaşlar demek ki yani. Bunda hiç kalmadı. Hepsi dolu. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir gün suda beklettiğimiz kara hurma çekirdeklerini şimdi ekeceğim arkadaşlar. Fazla suyunu döküyorum. Soğan çuvalı yardımıyla süzdüreceğim arkadaşlar. Ve burada bir balık straforuna doldurdum. Yine bizim bahçelerimizden aldığımız toprakla ekimini gerçekleştireceğim tohumların. Üzerine de iki santim daha yine orada toprak var, onu ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hurma çekirdeklerimizi gelişi güzel serptim. Ve şimdi üzerlerine iki santim toprağımızdan ekiyoruz. Evet arkadaşlar, toprağa iki santim toprağa ektim, ekledim. Elimle sıkıştırdım ve son olarak da suyunu veriyoruz.
Ve bekliyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.